Merhabalar sayın yöneticilerim. Bu videomuzda sizlere KUPA projesine nasıl ürün ekleneceğini göstereceğim. Giriş yaptıktan sonra ana ekranda yer alan ürün ekle düğmesine basarak ürün ekleme ekranına ulaşıyorum. Buradan ihtiyaç fazlası ürünümüzün bilgilerini giriyoruz. Ürünün miktarını yazıyoruz. Ürünün miktar birimini seçiyoruz. Ürün kategorisi girin alanına da var olan listeden yazmaya başladığımızda fotokopi makinesi hazır liste karşımıza geliyor. Bu listeden seçiyoruz. Kendimiz yazmıyoruz. Makineyi seçtim. Fotokopi makinelerini. Ürünün markasını giriyorum. Yine yazmaya başladığımda otomatik olarak liste gelecektir. Burada var olan listeden bir tanesini seçiyorum. Eğer e, aradığım ürün bu listede yoksa kendim de artı düğmesine basarak ürünü ekleyebilirim sisteme. Ürün markasını. Ürün markasını girdim. Buradan ürünün durumunu seçiyorum. Kullanıma hazır mı? Basit tamir gerekli. Buradan fiyatını, tahmini fiyatını yazıyorum. Bu istatistiksel anlamda projemizin ne kadar tasarruf edildiğini gösteriyor. Geldim aşağı. Aşağıda aramalarda kolay çıksınlar diye ürünümüzün, ürünlerimizin kategorilerini seçiyorum. Bilişim ürünü, ilkokullarımız kullanabilir, liselerimiz kullanabilir, ortaokullarımız kullanabilir, meslek liselerimiz kullanabilir, ana sınıflarımız da kullanabilir. Seçtim. T K S kodunu giriyorum hemen. Taşınır kayıt yönetim sistemimizdeki kodumuzu. Ürün hakkındaki bilgilerimizi yazıyoruz. Bununla ilgili bilgileri yazdım. Altta iki adet resim yüklememizi istiyor. Buradan göz at browse düğmesinden resimlerimi seçiyorum. Resimde en az iki adet resmimi seçtim. En son ürün ekle diyerek tabi bir tane daha seçmem lazım. iki adet resim seçmemiz gerekiyor. Onları seçtikten sonra öyle ürün ekle dediğimiz zaman ürün başarıyla kaydedildi diyecektir.